With Elraenn. Hiçbir şey olmadan tırmanıyorlar. İp vardır ya. Ben izlemedim lan, Grab yollamış dakikasıyla. Yani bunu yorumlayacak olursam arkadaşlar kuruk izleyeceğim bebeğim. Bir tanem izleyeceğim lan. Şerefsizim izleyeceğim. Bir dur. Bir sıra sıra izleyeyim videoları. Ha gülüm benim. Anladım. Kuruk video attı. Bu videoyu da RR izledi. Okey arkadaşlar. Artık yayınıma devam edebilir miyim? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dans 2 minutes, on est au pied de la tour.
On vous a rejoint ou un peu plus loin?
Non, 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 non. Avant, carrément. Carrément.
Abi psikopat bunlar ya. Bunlar deli amına koyayım. Bu normal bir şey değil yani. Bu adrenalin sevdası falan değil. Bu bayağı ölümle dalga geçmek abi bu. Bunu yapanlar vardı bu arada. Biliyorum eskiden de vardı. Böyle meşhur gökdelenlere tırmanan bir iki tip var. Adlarını hatırlamıyorum. Oğlum dümdüz tırmanıyor la herif. Ha siktir.
On traverse.
Bunlara nasıl izin veriyorlar? Bunlara izin vermiyorlar oğlum. Bunlar kaçak dalmıştır direkt.
Good luck.
Bon les gars, on est de ça. Alain? Allez.
İllegal bu direkt.
C'est parti.
Les gars.
Bonne chance.
Bonne chance.
On est ensemble.
Harbiden öyle 40. katta bir tane ofiste çalışan ha diye çıkmasına bakar ha.
<laughs> J'avoue, on se dépêche là, mais bon.
C'est dingue.
Ouais.
Oğlum çok fena.
Nasıl inecekler amına koyayım yere? Oğlum çatıya çıkıyor adam. Bak bir de sırtına paraşüt takacaksın amına koyayım tepeden. Bu arada ayakkabı tutuyor diyenler var. Adam ayakkabısı daha hızlı çıkıyorum. Çıplak ayak daha iyi diyordu videosunda.
Désolé, j'utilise l'humour comme me remède contre le stress.
Ya ne ayakkabı tutması arkadaşlar. Manyak mısınız siz? Adam tırmanıyor bildiğin ya.
<laughs> C'est la magnésie de mon dernier.
Cama rahat basıyor.
Oh, peut-être pas quand même.
Karnıma ağrı girdi amına koyayım.
Oh, c'est tranquille alors.
90 mètres là au moins. 100 mètres sur la montre de Marseille. 100 meters.
Ah siktir. Yapma amına koyayım, ne yapıyorsun?
Hier, et ça fait longtemps qu'il
Qui grimpe pas. Peut-être qu'il met de la potion magique dans son champagne. Ça expliquerait bien des choses. Ah. Pas grave, on est largement assez fort.
Oui, ça nous fait un bon entraînement.
Allah Allah. Tabi lan bir kramba bakar.
Hop, ça y est, j'ai juste strap qui se barre.
Ha siktir. Ha siktir. Çok iyi.
Médoc.
Oğlum kapatacaksın kafayı, sadece iki katmış gibi düşüneceksin. Aşağıda bakmayacaksın amına koyayım. Dümdüz karşına bakıp ikili ikili hani düşsem en fazla çime düşerim, bacağım burkulur diyeceksin. Öyle çıkacaksın amına koyayım. Başka çaresi yok bu işin. Onda götün yerse. Oğlum bunun rüzgarı müzgarı da var tabii ki de. Krampı var, her şey var. Bir şey araştırdım. DC'ye geleyim mi? Gel bakayım. Ne o grep?
Abi bak bu binaya çıkacaklar ya.
Tamam.
Ne yapıyorlarmış biliyor musun? Kendi parkurlarında bu binanın 3 katını yapıyorlarmış. Bir yıl boyunca durmadan onu çıkıyorlarmış.
He.
Durmadan. Sürekli sabah uyanıyor, çıkmaya başlıyor. Yorulana kadar. Sonra bir daha.
Asiktir. Oğlum yine de fark etmez amına koyayım. Yani şu mesafeye bak. Rüzgar müzgar yani. Ne olursa olsun deri cesareti ya.
Valla manyaklar zaten de harbi helal olsun ya.
Tam şurada pişman olduğunu düşsene. Çığlık atarsın. Alın beni! Alın beni diye bağırırsın burada tam o yarıda. Kimse de almaz seni amına koyayım. <laughs> Ya oğlum bak deli mesela kayakçılar falan da öyle. Var bazı manyaklar. Zirvelerden, dimdik yerlerden iniyorlar adamlar kayak yaparak. O da ölüm işi mesela. Deli olmak lazım ya. Oğlum çok fena bir şey. <laughs> Amına oğlum delleri diyor burada.
<laughs> Dayı orada sigara içiyor bak.
<laughs> Böyle sigara içiyorken. Lan sen...
O ne? O ne ya? Lan biri çıkıyor.
<laughs> Bak bu akıllı, gördün mü? <laughs> Sağa doğru kayıyor. Bok olursa şuradan düşerim diye ama.
Gelmişler la. Sevindim.
<laughs> Yukarıdan tokadı bir koyacaksın amına koyayım. Tam herif çıkmış 500 kat yapıp böyle amına koduklarım deyip. Türkiye'de olsa vururlar.
Bu arada bakma, en sağdaki yaşlı bir adam abi.
Evet yaşı var onun.
O kurde.
Ya da adam burada ayağa kayıyormuş mesela. Oğlum çok fena la.
Harbi diyorum, şunu bir kere yapsam. Daha hiçbir şey istemem hayatta.
Ya oğlum biz bir kere göbekten tırmanamayız amına koyayım. O hani şeyi anın düşün böyle fazla yaklaştı o göbeğin tahmin etmediğin açıdan baskı uyguladığını düşünsene böyle direkt geriye uçarsın yani.
Hayır bak, camların bir sonraki adamına geçiyor ya. Bak kolları çektim, göbek çıkmıyor.
Abi bir de şeyi düşünsene, yorgunluk var oğlum. Yani sen sürekli tırmanıyorsun düze. Var böyle tipler bak, bunlar da var.
Abi ben
Bunları biliyor musunuz siz? Genelde Ruslarda çok var bunlar. Ve düşüp ölenlerin videoları da var. Düşüyor ölüyor herif.
adrenalin bağımlılığı ya.
As you can see the police right below me.
Ya pezevenk binsin bütün gün gondola amına koyayım ya.
That's for us, man.
Helikopterler falan gelmiş. Öyle şeyler izlemeyin bu arada, psikolojiniz bozulur. Bir de kaçtılar ya la. Çok enteresan işler ya.
Bu adam harbiden şu ana kadar dünya üzerinde gördüğüm en manyak insan.
Kim o?
O işte bu izlediğimiz videoya tırmanan.
Oğlum adamın ayağını bastığı yer bile incecik lan. 4 santim midir?
Oha.
Ne yapıyorsun reis? Ama kaslara bak herifin.
20.
I 21.
Ha bak. Sana antrenmanlarını açacağım abi. Reels çekmişler.
Dairede de şey yapıyor. Şarkı söylüyor biri. Açacağım dur.
22.
Nereye basıyor lan? Yok bir şey orada.
23.
Abi bir şey yok, sıkıştırıyor işte ayağını orada.
Aa.
24. 38.
Düşmüş galiba lan. Dur bakayım. <laughs> Pişman oldu amına koyayım galiba. <laughs> Ben ne yapıyorum?
<laughs> Oha yüzüne bak. Dişliği çıkarttı.
Jakieś 30 stopni.
Yok su içiyor oradan ya.
Tamam.
Of.
Tam bir manyak.
67.
Bir tane yakalayan yok mu lan içeride bunu görüp de çeken ya?
68.
Antrenmanlarını attı, açacağım şimdi.
69.
Ne oluyor lan? Dur bakayım.
73.
O da üstten en aşağı iniyormuş değil mi?
74. 75. 76.
Az siktir.
Pięknie.
Biri geliyor kurtarmaya galiba.
Ya niye kuru adam kendi rızasıyla çıkıyor amına koyayım, bırak.
Przesuwam mu się, bo nie wiem, co gościu robi.
Bak çıksın.
Sola kaçtı lan adam. Yumruklaşıyorlarmış burada.
Bonjour.
Bonjour. <laughs> Selamünaleyküm, aleykümselam.
Yes, everything is okay.
Her şey çok iyi kardeş, sen niye indin?
Ay yukarı çıkıyorum ben ya.
Ha, ben de camları siliyorum, hadi Allah'a emanet.
78. 79.
Kaçıyor amına koyayım.
Dikkat et kayma.
On peut pas te laisser monter, mec.
80, chyba 80. Nie wiem, już jak się potracił.
İpten çıkmaya başlamış. <laughs>
Yok mu oğlum dillerini bilen?
Ben biliyorum abi bu Fransızca azıcık. Bonjour merhaba demek.
Ne? <laughs> Allah Allah.
Valla. Selam tarzı bir şey ya.
Oğlum dikkatini dağıttın lan adamın.
No nie gadaj, że on będzie tu małpować do mnie.
Aşağıdaki insanlara bak.
O nie, tylko nie to.
Aa dur lan, doğru söylüyorsunuz. Otomatik çevirisi yok mu la bunun? Nasıl yapılıyordu lan?
O ayarlarını açıyorsun işte ha. İngilizce laf var abi.
Bakayım.
Muszę z nim ścigać. O nie, tylko nie to.
Dur bakayım. Burada ne dediler?
78.
We don't.
79.
Adam katları sayıyor.
On peut pas te laisser monter, mec.
80, chyba 80. Nie wiem, już się potracił.
Saymayı unuttu adam işte senin yüzünden.
Kafası karıştı ya.
It's not possible for us.
<laughs> Tükürüyormuş.
It's not possible. You must go with me.
Ya çevirmedi.
Şey diyor ya, götüne bakma merak etme tarzı bir şey.
Przesunę mu się, bo nie wiem, co gościu robi.
Ha. Bakayım içeride insan yok mu? Düşün 31'deymiş bir orada. <laughs> Rezillik oldu. Böyle ifşa alacağını hiç tahmin etmezsin çünkü. Tık tık tık.
Bu arada chatten birisi bulmuş içeriden görüntü.
Bonjour.
Bonjour, you are okay?
Yes, everything is okay.
No, it's not possible for.
Tak. 78.
Yine bile takmadı, devam ediyor.
79.
Tamam bir gidelim bakalım.
Ale już widać szczyt. A na zegarku 153 metry. Czas godzina. Poszło mi gorzej, niż mi się wydawało. Ale to nic.
O ona eskortluk yapıyor şu an ya.
Ważne, że bezpiecznie do celu.
Hani olur da düşer müşer bir şey olur diye takip edecek onu hep.
Please, for your security. What? This.
Okej, okej,
Aa.
Only this. Okay?
okej.
Okay. I take this on your rope.
You are very good.
Bir dakika, kendi mi pes etti yoksa?
Please, for your security. What? This.
Okej, okej, okej.
Only this. Okay? Okay. I take this on your rope.
You are very good. Very good man.
It's for your security. Wait me, wait me.
<laughs> Wait me, wait me amına koyayım bir dur. Ben iple daha yavaş çıkıyorum, bir dur. Benim de canım tehlikede. Amına koyduğumun livri.
One moment, one moment. Gdzieś.
Yok abi, sikinde değil, çıkıyor.
Aha.
Allah Allah.
Jest nasz człowiek?
De poudre qui rend les mains
<laughs> Bir de böyle yapıyor içerideki amına koyayım. Çok iyisin.
sèches pour bien accrocher à la tour. Puis
Il veut pas.
<laughs>
Dès que je fais un truc.
Okay. Last part. Come on.
Last part.
Ha, bitiyor lan.
Bitirdi bitirdi. Orada kelepçeyle bekliyorlar şu an.
Burada bir nezaretli bir gece.
Okay, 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 okay.
Viens, passe là au-dessus. Au-dessus, au-dessus. On sécurise. Donne-moi une sangle.
Adam bitti la bitti.
No. Fuck.
Donne-moi une sangle, gros.
Don't worry, man. Don't worry.
Bouge pas, bouge pas.
Peace and love.
<laughs> Vay be.
Ne kilo verdirir ha falan. <laughs>
Oğlum. Büyük göt. Büyük güç. Yani inanılmaz bir şey.
Safety.
Okay, okay. Safety, safety first.
Sonraki video şey abi. Hapishanenin duvarlarına çıktı.
Job, good job.
Thanks and sorry.
Respect, respect you, but gros.
<laughs> Respect but
Thank you. Respect for you too.
Eh. Ça filme là.
Cut?
Coupe.
<laughs> Harbi tutuklamışlar abi adamı yani.
Evet.
Tutuklayıp götürmüşler.
Sonraki videosu şey işte abi. Hapishanenin duvarlarına çıktım.
Tamam 13 gün önce yine bir yerlere tırmanmış amına. <laughs> Çocuk bırakmıyor. <laughs>
Oha.
Bırakmıyor.
Dobra.
Hele bak.
Jeszcze chwila i...
Vay be. Dur bir şu antrenmanı da açayım sonra kuruk leblebi açacağım.
Antrenman 2 video. Ha.
Mesafeli yerden sürekli tırmanıyor bak. Burada çalışıyor.
Bunu kendileri inşa ediyorlar. O binanın aynısının küçüğü işte.
Vay be. Bu ne?
O da içeriden görüntü. Biri çıkarken yakalamışlar.
Ne oldu amına koyayım?
Bu başka biri lan.
Evet, bu herhangi biri içeriden biri yakalamış bunu çıkarken.
Adam terlikle çıkmış amına.
Camı açıyorlar. <laughs> Oha, bununki zormuş ha.
Evet.
Diğerleri kolay diye demiyorum da.
Bu şey yapmış ya. Assassin's Creed izleyip gaza gelmiş amına koyayım.